Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji öğreniyorum eğitimlerinde evlerle devam ediyoruz. Dördüncü evin konularından bahsedeceğim. Dördüncü ev neyi temsil eder? Hangi konuları içinde barındırır? Dördüncü evde bulunan gezegenlerin etkileri neler olur? Bunu paylaşacağım bu videoda. Grubum adına da paylaşımlarımı buradan devam ediyorum. Onlar için aslında çekiyorum. Bir WhatsApp grubumuz, Vedik, ücretsiz Vedik Astroloji öğreniyorum. Bunu da eğer grubumuza katılmak isteyenler varsa, harici izleyenler, gruba dahil olmayanlar, sizler de videonun altından WhatsApp linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan grubumuza dahil olabilirsiniz. Oradan da devam edebilirsiniz eğer Vedik Astroloji'ye ilginiz var ise, öğrenmek istiyorsanız. Evet, tabii ki grubuma, grubuma sesleniyorum buradan. Lütfen tüm videoları güzel bir şekilde notlarınızı tutarak özellikle ev konularını dinlemenizi rica ediyorum. Öncelikle ev alanlarını çok iyi öğrenmeniz gerekiyor eğer ki Vedik'te, astrolojide yol almak istiyorsanız. Evet, onlar için hemen e, başlamak istiyorum. Dördüncü evle devam ediyoruz. Arkadaşlar tabii ki videoların altına da yorumlarınızı yaparsanız hangi e, öğrenci izliyor mu, ne yapıyor, bunu da bilmiş olurum. E, lütfen beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Abone olmayı da unutmayınız ki videolardan haberdar olun hemen. Evet, başlayalım bakalım. Evler, dördüncü ev hangi konuları temsil ediyor arkadaşlar? İçsel ve kalbi, kalbi mutluluğumuzu, zihin başarımızı, merhamet duygumuzu, vicdanımızı öncelikle bu alanlardan incelenir. Bu ev su ile bağlantılı ve moksha evi, ruhsal gelişim evidir. Yengeç çünkü dördüncü ev. Ayrıca köşe ev olarak haritanın çok önemli alanlarından birisidir dördüncü ev. Normal sideral zodyağın dördüncü evi Yengeç burcudur arkadaşlar. Su grubudur. Moksha evidir. Bunu da belirtmiş olayım. Bunların hepsini paylaşmıştık. Moksha evler, e, artra evler, bunların hepsi videolarda var. Geriye dönük izleyebilirsiniz kanalımdan. Evlerin özel, evin özelliği ne peki? Bu evin, dördüncü evin özellikleri nedir? Neleri barındırıyor içinde? Anne ve anne ile olan ilişki, ilişkilerimizi, ayrıca bizim annelik duygumuzu temsil ediyor. Gayrimenkuller, her türlü taşınır ve taşınmaz mallar, araziler, sahip olduğumuz araçlar, ev değişiklikleri, yani buradan taşınmalara da dördüncü evden bakıyoruz aslında arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, bitiyor vereyim burada. Yuvamız, evimiz, aile duygumuz, köklerimiz, atalarımız, doğduğumuz yere olan bağlılığımız ve mutluluğumuzun içsel dengemiz, iç mutluluğumuz, iç huzurumuz yani. Süt, tarımsal üretim araçlar, atlar, binek hayvanlar, eşin veya ortağın mesleği, statüsü, torunlar, Bu eve yerleşen gezegenler e, gittikleri alanda bizim içsel olarak neye dönük olduğumuzu da, e, yani bir anlamda bizi neyin mutlu ettiğini de gösteriyor. Kariyer evine görünümde tuttuğu için iş ve dünyevi başarılarda çok ilgili bir ev. Kariyer evine nasıl görünüm? Kariyer evine hangi evde? onuncu ev. dördüncü evin karşısı değil mi? yedi, yedinci evine denk geliyor. Tam karşısı oluyor. Kariyer evinde kendi görünümünde tutuyor. Yani Oğlak. Yengecin karşısı Oğlak'tır arkadaşlar. Oğlak'ta Sider Zodyan onuncu evi. onuncu evde kariyer evimizdir bizim. Oraya da geleceğiz evler konusunda zaten. O yüzden orası da önemlidir. Karakası Ay arkadaşlar. Dördüncü evi e, zaten yöneticisi de Ay. E, yengecin yöneticisi de Ay. E, sağlık konusunda göğüs kafesi, kalp, göğüs ve mide sırtı temsil ediyor arkadaşlar sağlık alanında. Peki dördüncü evde bulunan gezegenlerin etkileri nasılmış? Hemen buna da bakalım. Dördüncü evde bulunan gezegenlerin etkileri. Güneşiniz eğer dördüncü evde ise, oraya yerleşik ise, kişi ev ortamında dominant bir yapı verir. Dikkat çekmek ister, geri planda kalmaktan hoşlanmayan bir yapısı vardır. Hayata karşı kendine has bir bakış açısına sahiptir. Güneşin bu evde faydalı gezegenlerden görünüm alması içsel mutluluk açısından çok önemlidir. Güneş görünüm almadan veya zararlı gezegenlerin etkisinde bu evde oturursa kişi gergin bir yapıya, çabuk kızan ve hükmedici bir tabiata sahip olabilir. Sürekli emir veren birilerinden bahsediyor. Birilerine. Duygusal konularda ve anne ile ilişkilerde gerginlik ve zorlayıcı olabilir. Ancak kariyerde ve dünyavi konularda elde etmede bu etki iyi çalışır. Kariyer karşı alanını göreceği için kariyerde iyi çalışabilir. Güneş oradaysa destek verecektir. Kişi güçlü ve otoriter, hükmedici ve zalim ama işinde yükselen ve yönetici pozisyonda çalışan biri olabilir. Bu etki özellikle Koç ve Aslan, Koç ve Aslan'da yükselen ve yönetici Aslan burçlarında, burayı karıştırdık. Koç, bu etki özellikle Koç ve Aslan burçlarında daha belirgin oluyor arkadaşlar. Güneş terazide ise güven duygusu ve anne ile olan ilişkiler zedelenebilir. İş başarısı düşer ve taşınmaz mallar açısından da iyi değildir. Güneş teraziye yerleşti ise arkadaşlar. Peki dördüncü ev Ay dördüncü evinizde ise ay yerleşimi nedir? Özellikle ay parlaksa ayın bu evin karakası olarak, çünkü dördüncü evin karakası zaten ay. Dördüncü evde yerleşimi oldukça iyidir. Soluk bile olsa etkileri yine de tam olumsuza dönmez. Çünkü kendi karaka olduğu evde. Sadece bir miktar düşer diyebiliriz. Anneye düşkünlük olabilir. Anne ile güçlü bağlar verebilir. Kişi suya meraklı olabilir. Su görme, su sporları yapmak ve su gören bir yerde oturmak isteyebilir. Duygusal ve hassas, merhametli bir yapısı vardır. E, gayrimenkul sahibi olmak adına çok iyidir. Annelik duygusu gelişmiştir bu kişilerin. Mutlu, sevimli, kendine yeten, kendine seven, yaşadığı alanı ve evine bağlı biri olabilir. Koruma duygusu gelişmiştir. Başkalarını korur. Ay akrepte ise fazla kontrolcü duygu sorun, sorunlar yaşatabilir. Biri haline dönüştürür onu. Ay akrepte ve dördüncü evinde yerleşikse biraz kontrolcü olmak ve duygusal sorunlar yaşayan biri e, haline getirebilir arkadaşlar. Evet, Merkür, e, Mars'la devam edeceğiz arkadaşlar. Mars dördüncü evde nasıl etkiler verir? İçsel arayışı vardır. Tatmin olması kolay, mutlu olması zordur. Bu kişilerin sert bir yapısı ve lider bir ruhları vardır. Öncüdürler. Gergin ve çabuk bozulan inişli çıkışlı bir ruh halleri olur. Anne ile ilişkiler gergindir. Kaygı bozukluklarına, sürekli endişe içinde olmaya ve huzursuz bir tabiata işaret eder. İç, iç mutluluk zarar görür. Eğer Mars özellikle benefiklerden iyi bir görünüm aldıysa, iyi görünümler içindeyse taşınmazlar ve evler alanı alanında olumludur burada. Teknik konulara beceri verir. Kariyerinizde lider ve başarı, e, sporda, askeri konularda, teknik konularda başarı getirir. Mars, Koç, Oğlak ve Akrep'te ise bu alanda daha iyi çalışır ama kişi düşünmeden hareket eden ve merhametsiz bir yapıya da sahip olabilir arkadaşlar. Mars dördüncü ev yerleşiminde eğer bu burçlara yerleşti ise. Merkür peki dördüncü evde nasıl etkiler veriyor? Merkür burada özellikle malefik bir gezegenden görünüm almıyor ise içsel olarak dengeli, neşeli bir ruh hali verir. Çocuk ruhu büyüse de hep ondadır aslında. Çocuk gibi davranabilir. Ee, hayata neşeli ve esprili, esprili bakar kişi. İç dengeleri yerindedir. Fazla duygusal değildir. Eğitime, akademik gelişime, entelektüel bilgiye, kendini geliştirmeye ve öğrenmeye açık ve meraklı bir yapısı vardır. Zor etkilerde dedikoducu olabilir. Zor etkiler alıyorsa. Anne ile ilişkiler zorlayıcı bir etki yoksa iyidir ama derin, derinlik içermez. Yani iyidir, yüzeysel.
Anne bağımlılığı olmaz yani kişinin. İletişimde başarılıdır ve ticari yeteneklerinde olur. Merkür dördüncü ev yerleşiminde arkadaşlar. Jüpiter peki dördüncü ev yerleşimi bize nasıl etkiler verir? Başarı ve varlık verir. İçsel mutluluğu olan, morali kolay bozulmayan, olaylara iyi yönlerle bakabilen birisi olur. Eğer akrabalar, evler, akrabalar, taşınmaz ve taşınır mülkler için çok olumlu bir yerleşim bu. İş ve kariyerde şans yanınızdadır. Anne ile ilişkileri olumludur. Anneden fayda sağlar. Annelik duygusu gelişmiştir bu kişilerin. Çocuklara düşkün ve aile kavramına önem veren biridir. Geniş bir ailesi, köklü aile geçmişi olabilir bu kişilerin. Evine ve yaşam alanlarına düşkündürler. Büyük ve gösterişli evleri olabilir. Yengeç, balık, yay burçlarında bu evde enerjisi daha da güçlenir. Su grupları çünkü. Oğlak'ta dikkatli incelenmelidir. Jüpiter burada gölge yönlerini daha çok ortaya çıkarır. Oğlak'ta biraz olumsuz çalışabilir. Jüpiter dördüncü ev Oğlak, e, Oğlak'ta ise arkadaşlar bu alanlarınızı etkileyebilir. Venüs dördüncü evde neler verirmiş? Dünyavi varlık için çok olumludur. Barışçıl ve sakindir. Güzel ve lüks evlere, arabalara sahip olur bu kişiler. Hayatında konfor ve iyi yaşam standları bulunur. Çabuk öğrenir, zihni barış içindedir, iç mutluluğu vardır. İlişkilerine ve karşı cinsle iletişimine önem verir. Venüs konularında kariyer ve iş için ve sanatsal yetenekler için olumlu bir yerleşim veriyor Venüs dördüncü evde de arkadaşlar. Evet, Satürn'e geldik. Satürn dördüncü evde. Bakalım neler yapıyormuş. İç barış sarsılır. Satürn dördüncü ev yerleşiminde. Kişi hayata fazla ciddi bakan, içe dönük ve mutsuz bir yapıda olabilir. Bu yerleşimde evin yöneticisinin nereye gittiği çok önemli. Anne ile ilişkiler Satürn özellikle rahat edemediği bir burçta ise çok sorunludur. Rahat edemediği bir burca yerleşirse çok sorunlu olabilir. Koç gibi mesela. Annenin zor bir hayatı olabilir. Ciddi ve disiplinli bir annesi vardır. Ne kadar sosyal olursa olsun insanlarla arasında bir mesafesi bulunur. Yaşı ilerledikçe içe kapanır. İnsanlardan uzak yaşamak isteyebilir. Sağlık için çok uygun değildir. Kadınlarda annelik etkilerinde sevecenlik, uzak bir anne olur.
Sorumluluk duygusu gelişmiştir. Evine, ailesine karşı sorumluluklarına dönüktür. Evinin güzelleşmesine, şık ve bakımlı bir eve sahip olmaya meraklı olmaz. Çok meraklı olmaz. Çok şık olması önemli değil onun için. Sade ve ihtiyaca yönelik bir, bir ev ve mekan duygusu vardır. Aşırıya kaçmazlar. Gayrimenkuller büyük, olu-, büyük olabilir. Eski ve klasik tarzları severler. Biraz nostalji. Satürn, Yoga Karaka veya Oğlak, Kova, Terazi burçlarında yerleşim ise gayrimenkulle dönüktür. Annesiyle yine ciddi ve mesafeli ama daha sağlam ilişkiler içinde olacaktır. Arkadaşlar Satürn dördüncü ev yerleşiminde. <clears throat> Şimdi Rahu dördüncü eve yerleşmiş ise anne ile ilişkiler karmaşık olur. Mal mülk sahibi olmak için hırslıdır kişi. Rahu ile iyi bir yerleşimdeyse bu etkileri desteklenir ve hırslarını, isteklerini tatmin eder. Bu yerleşim yaşam uzunluğu, içsel mutluluk, hayatla barışık olmaya zarar veren bir yerleşim. Kişi işinde hırslı ve dünyavi isteklerine dönüktür. Ancak bunlara ulaşırken iniş çıkışlar yaşayabilir. Zor bir karakteri vardır. Anlaşılması zor biridir. Yumuşak başlı ve sakin olmaz. Gergin ve sürekli istekler içindedir. Ev içinde gergin bir yapısı olabilir. Rahu Daşa'da dengesizlikler verebilir. Rahu Daşa'ya geçtiğinde, yaşadığında kişi dengesizlikler verebilir bu alanda. Daha gergin, daha stresli, daha huzursuz olabilir kişi. Ketu dördüncü ev yerleşimi. Anne ile ilişkiler ve annenin temsil ettikleriyle ilgili alanlar karışık etkiler içinde olabilir. Anne sağlık sorunları olan biridir veya ruhsal sorunları vardır. Aralarındaki ilişkide sıkıntılar yaşanabilir. Anne dengesiz ve tuhaf biridir. Diğer yandan analiz yeteneği yüksek biridir. Hayatı dengeleriyle algılayabilmek, kendini ruhsal olarak geliştirebilen bir yapısı olur. Dünyavi konularda dengesizlikler yaşanabilir. Kişinin dünyavi hırsları ve arzuları yüksek değildir. Bu etki diğer unsurlar ve destekliyorsa mal edinmek adına çok talihli değildir. Veya kişi eski sorunla evlen, e, evlerde yaşayabilir. Eski sorunlu evlerde yaşayabilir. Yani çok eski evlerde yaşayabilir. Ebeveynlerinden birini tuhaf ve ani bir biçimde kaybedebilir. Sezgileri yüksektir, ruhsal konulara dönüktür, çabuk depresyona girer veya kendi alanına çekilir, kabuğuna çekilir. Yalnız olmayı, kendisiyle kalmayı sever. Ketu dördüncü ev yerleşimi de bize Bunları verebilir arkadaşlar. <clears throat> Evlerde dördüncü ev konuları bunlardı. Dördüncü evin aktif olduğu konular bunlardı. Ee, ve gezegen yerleşimlerinde hangi etkileri barındırır ve kişiye nasıl bir e, hayat sunar, bundan da bahsettik. Sizler de e, iyi dersi iyi dinleyerek notlarınızı iyi alın arkadaşlar. Evleri tekrar söylüyorum, evleri çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Beşinci ev konularıyla devam edeceğiz. Kolay gelsin.